Kapadokya'dan herkese merhaba. Yanımda görmüş olduğunuz otomobili birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Hatta şöyle söylemek lazım belki de, arazi aracı efsanesi dediğimizde aklınıza bir elin parmaklarından daha fazla marka model gelmeyecektir. Onlardan, aklınıza gelenlerden bir tanesi de mutlaka Mercedes G olacaktır. Mercedes G bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri üretiliyor. Yani kırk beş yaşında. Ve bu yanımda görmüş olduğunuz bin dokuz yüz doksan dokuz model. Orada iki tane daha var ama onlar da bin dokuz yüz seksenlerden bu yana. Yani bin dokuz yüz yetmiş dokuzunu maalesef Türkiye'de e, bu halde, bu kadar temiz halde bulamamışlar. E, ama doksan dokuz da yetmiş dokuzdan çok farklı değil. Malum bu Mercedes G serisinin en önemli özelliği bir, tasarım olarak neredeyse hiç değişmeden, elbette gelişerek ve biraz da büyüyerek bugünlere gelmesi, ama daha da önemlisi herhalde dünyadaki tüm ağır arazi koşullarında, karda, buzda, çamurda, kayada, her yerde hareket etme kabiliyetine sahip olması. Çok güzel. Peki bizde G serisi şu anda nerede ünlü? Tabii ki Nişantaşı'nda, Etiler'de vesairede, böyle şık bulvarlarda e, sakin sakin giden, e, lastikleri genelde toprağa hiç basmayan, belki çimene bazen çıkan ama sadece o kadarla yetinen, offroad anlamında e, kendini gösteremeyen bir model. Maalesef böyle. Avrupa'da böyle değil. Gözümle gördüğüm için söylüyorum. Ama niye buradayız? Niye bu otomobiller yanımda? Tabii ki yeni bir çağın başlangıcı için buradayım. G serisinin yeni çağının başlangıcı. Bu yanımda sol tarafımda gördüğünüz G serisi elektrikli. E malum tamam, elektrikli çağa girdik diyoruz. Birçok yeni model geliyor, o oluyor, bu oluyor ama e, bundan birkaç sene öncesine kadar bana deselerdi ki ya Mercedes G serisinin de elektriklisi olacak, e, inanmazdım ya. Gerçekten inanmazdım ama şu anda kanlı canlı yanımda ve e, teste de çıkacağız elbette. Temel özelliklerinden bahsetmek istiyorum çünkü İstanbul'da sanıyorum bunu teste alacağız. Daha böyle şehirde kullanma fırsatımız olacak çünkü burada ağırlıklı olarak offroad yapacağız. E, şunu söyleyebilirim. Teknolojik olarak geçmişle geleceği bir araya getiren bir model bu. Çünkü merdiven şasiye sahip. Merdiven şasi malum e, çok eski yıllardan beri otomobillerin şasisinde kullanılan ama son yıllara kadar da özellikle arazi araçlarında kullanılan bir teknoloji. Daha ağır bir yapı fakat daha sağlam bir yapı. Ve bu araçta hani elektrikli olmasına rağmen merdiven şasiye sahip ve yüz on altı kilowatt saatlik batarya da o merdiven şasinin ortasına yerleştirilmiş ve ciddi de bir koruma altına alınmış. Gövdede tavan, motor kaputu ve bagaj alüminyum. Peki bu hafifletme çalışmaları ne kadar işe yaramış? üç tonun biraz üzerinde bir ağırlığa sahip.
Yapacak bir şey yok çünkü yüz on altı kilowatt saatlik batarya herhalde yedi yüz kilogram civarında bir ağırlık tutuyor tek başına. Bir diğer önemli özelliğini söyleyeyim. Elektrikli otomobillerde bir ya da iki motorla karşılaşırız. Süper sporlarda üç motorlu olanlar da var. E, ama burada dört tane motor var. Her bir tekerlek için ayrı bir elektrik motoru konulmuş. E, bu da tabii bambaşka bir çağa doğru gidişimizin en tipik örneklerinden biri. Peki bu ne sağlıyor? Olumsuz tarafını söyleyeyim. Ağırlık. Ama diğer taraftan offroad'da inanılmaz bir yetenek sağlayacağına adım kadar eminim. Şimdi normal G serisiyle, yani içten yanmalı motorlu G serisiyle kıyasladığımızda e, evet onlarda bir tane motor var doğal olarak ama üç diferansiyel, üçünde de kilit var vesaire var. E, acayip bir süspansiyon sistemi var, çok gelişmiş. Burada kilit milit falan hiçbir şey yok. Tabi bunu offroad'da göreceğiz ne kadar işe yaradığını. E, <laughs> iç mekan çok farklı değil. E, bir de biliyorsunuz G serisi klasik kalmak istediği için çok da genişlemeyen bir araç. Dolayısıyla iç mekanda çok geniş bir alan olduğunu söylemek e, diğerlerine haksızlık olur. Özellikle de e, sürücü tarafında ya da yolcu tarafında oturduğunuzda ya da arka koltuklarda oturduğunuzda omuzunuz cama, kapıya çok yakın. Yapacak bir şey yok. Ama daha da önemlisini söyleyeyim. Günlük hayatta sıkıntı çekeceğiniz bir özelliği, kapı içeriden kapı açma kolları o kadar aşağıda ki elinizi aşağılara indirip açmak zorunda kalıyorsunuz. E bu arada yüksek bir araç, binerken de tutunacak herhangi bir şey bulamıyorsunuz. E, bence Mercedes'in bunları tekrar düşünmesi lazım. Evet, e, önemli bir efsane ama her efsanede eksiklikler olabiliyor. Diğer taraftan biraz daha teknik özelliklerine girmek gerekiyor. Şimdi gelelim biraz da hani motor gücü, tork gibi verilere. dört yüz otuz iki kilowatt toplamda dört motorun e, toplam gücü bu. Yani beş yüz seksen yedi beygir gücünde. E, adı da G beş yüz seksen bu arada aracın. Biraz beygir gücüyle ilintili olduğunu söyleyebiliriz. Maksimum torku bin yüz altmış dört Newton metre. Artık yani bin Newton metre üstü de e, biraz traktör gibi olduğunu söyleyebilirim. Bütün bu hani kocaman ağır bataryayla gidebileceği yolsa W L T P karma tüketime göre dört yüz elli kilometre. E, keşke daha fazla olsaydı diyebiliriz. Tabii sıfırdan saatte yüz kilometreye hızlanma süresinin dört nokta yedi saniye olması, hani üç tondan daha ağır bir e, elektrikli aracın e, bayağı bir kurşun gibi gittiğini söylemeye yeterli olacaktır. Bunun dışında bazı önemli teknik özelliklerini de atlamamak lazım. Mesela yüzde yüz eğime, yani kırk beş derecelik açıya tırmanabilmesi ki genelde G serisi bunu becerebilen bir araçtı zaten daha önce de. Ee, önemli noktalardan bir tanesi, keşke tabii e, ağır offroad'a girecekler için önemli bu, keşke girseler. Maksimum su geçiş derinliği sekiz yüz elli milimetre, yani normal bir içten yanmalı G serisine göre on beş santim daha derin sudan geçebiliyor. E, zeminden yükseklik iki yüz elli milimetre.
Yani yollarda bulabileceğiniz yerden en yüksek arazi araçlarından bir tanesi. Bu arada e, diğer bir önemli özellik tabii yaklaşma ve uzaklaşma açıları. otuz iki derece yaklaşma, otuz nokta yedi derece uzaklaşma açısı var. Ve maksimum eğim, yani yan eğimde yüzde yetmiş. Bunlar önemli özellikler arazi aracı kullananlar için ama arazide kullananlar için. Bir diğer önemli özellik, birçok işte YouTuber arkadaşımızda da görmüşsünüzdür. Tank dönüşü yapabiliyor, ona Mercedes G-Turn diyor. E, ama bu kuru asfaltta yapılabilen, e, böyle sert zeminlerde yapılabilen bir hareket değil. Gevşek zeminlerde yapabiliyorsunuz ya da kaygan zeminlerde. Burada G serisi olduğu yerde tamamen iki tur dönebiliyor. Bu tabii offroad'da çok işe yarayacak bir özellik olabilir. E, ama park yerlerinde böyle sıkışık alanlarda böyle dönmenizi tavsiye etmem. Zaten e, anlaşılan o ki tork e, ölçüyor bir şekilde ve zeminde e, eğer yeteri kadar kayganlık ya da yumuşaklık yoksa sistem çalışmıyor. Söylenene göre gerçekten çok ciddi bir avantajı var dönüş açısı konusunda. Bunu arazi şartlarında deneyimleyeceğiz. Bir de tabii elektrikli otomobillerde ses konusu bazı insanlar önem, için önemli. Yani hele hele G serisi alacaksanız böyle altı silindirler, sekiz silindirlerin konuşulduğu bir yerde tıs diye gitmek çok hoş olmayabilir. Bunun için de G-Roar diye bir ses efekti eklemişler. Dışarıya da veriyor bu sesi. Ee, o sesi de biraz dinlemeye çalışacağım. Şimdi sıra geldi şimdi bu araçla yola çıkmaya. Biraz asfaltta da kullanacağız ama ağırlıklı olarak offroad yapacağız. Ee, şahsi olarak offroad'dan çok hoşlanmam açık söylemek gerekirse. Ee, ama bu otomobille de e, korkacağımı ya da bir yerlerde kalacağımı hiç düşünmüyorum. Ama yine de özelliklerini anlamak için iyi bir deneyim olacak. Evet, sürüş izlenimlerini de aktarmaya başlayalım. Çünkü hem asfaltta hem de elbette arazi şartlarındaki güzel bir parkur yapılmış. Yani hem kayalık alanlar vardı, hem yumuşak toprak vardı, su geçişleri vardı, askıda kalmaya yakın alanlar vardı. Hemen kısa kısa notlarımı vereyim size. Birincisi, e, arazi araçları dünyasında e, G serisi en üstlerde yer alır. Elektrikli G onun da üzerinde yer alıyor. Çok rahat söyleyebilirim. Çünkü önümüzde giden, bize yol gösteren e, sevgili arkadaşımız ki çok uzmandır gerçekten. E, onun zorlandığı bazı alanlarda, dönmekte zorlandığı bazı alanlarda kilitli diferansiyel sebebiyle elbette e, elektrikli yani G beş yüz seksen şıkır şıkır yani şehir içindeymiş gibi döndü. Ben bugüne kadar bu kadar konforlu süspansiyona sahip bir G serisi kullanmamıştım. Bunu çok açık söyleyebilirim. E, burada büyük ihtimalle gövdenin diğerlerinden daha hafif olmasının etkisi var. Böylece konfora biraz daha çalışabilmişler gibi görünüyor. E, çekiş gücü ve bu çekişi istediği tekerleğe yönlendirebilmesi gerçekten olağanüstü. Yani e, kaya, tabii bu arada seçim yapabildiğiniz bir sürü e, sürüş modu var. İşte kaya modunu seçiyorsunuz, onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. Ya gerçekten bugüne kadar kullandığım en yetenekli arazi aracı diyebilirim. Hem en konforlusu hem en yeteneklisi e, ve en güçlülerden de bir tanesi, özellikle tork açısından söylüyorum bunu. O konforla birlikte Olabilecek en zor şartlara hazır olduğunu hissettiren bir araç. Asfaltta neler yapabildiğini söylemeye gerek yok. Bu güç ve torkla ve elektrikli olması hasebiyle zaten kurşun gibi hızlanıyor. Herhangi bir yerde hani acaba ben bu sollamayı başarabilir miyim diye düşünmenize genellikle gerek kalmıyor. Ama yine de sollama kurallarına uymanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ama arazi şartlarında dediğim gibi içten yanmalı G serisinden daha yetenekli, sürücüsünü daha az uğraştırıyor. Ee, daha konforlu ama beğenmediğim yönleri de var. Mesela fren pedalı bana çok yumuşak geldi ve stroke'un ortasına doğru deselerasyonu, yani yavaşlamayı daha fazla hissediyorsunuz. Keşke fren pedalına basar basmaz o his gelmeye başlasaydı. Direksiyon hissi çok başarılı değil ama bu kadar geniş lastikler vesaireyle, ki bu arada lastikler de yaz lastiği, yani bu lastiklerle biz offroad yaptık. Onu da altını çizeyim. Ha, çamura girmedik. Tamam, su geçişlerimiz vardı ama çok sert veya çok ağır çamurlu şartlarda bu lastiklerle ilerleyemeyeceğinizi de söyleyeyim. Bunu da bir not olarak vermiş olayım. Hızlanması iyi dedim. Frenini çok sevmedim dedim. Direksiyon daha iyi olabilirdi dedim. Ama onun dışında elektronik sistemler, güç, çekiş gücü, manevra kabiliyeti gerçekten başarılı. Bu arada e, özellikle offroad kullanımlarında sürücünün işini kolaylaştıracak bir kamera sistemi de var. E, o sistemi açtığınız zaman belli bir hızın altına düştüğünüzde önce ön kamera çalışıyor, aracın önünü gösteriyor. E, aracın ön kamerasını devreye alıyorsunuz. Sonra belli bir hızın altına düştüğünüzde aracın altındaki kamera devreye giriyor. Yani daha doğrusu altını göstermeye başlıyor size. Böylece oradaki bir çukur ya da kaya ya da ne bileyim başka bir engeli daha iyi ortalayabiliyorsunuz ya da ona göre pozisyon alabiliyorsunuz. Bu tip çok avantajlı teknolojik e, yenilikleri de var. Bu anlamda gerçekten offroad yapmak isteyenlere ya da şehir içinde bile bazen öyle şeylerle karşılaşıyoruz. O tip alanlarda sürücünün işini son derece kolaylaştıran özellikleri var. Ama yani bir G serisinden beklediğiniz her şeyi veriyor mu? Evet veriyor. Fazlasını veriyor. Ama ya şu araca iniş biniş daha kolay olsa, şu kapıları daha kolay kapatsak, tamam anlıyorum geleneksel olarak bu aracın kapıları çok sert kapatılmalı ve o çınlı sesini duymanız gerekiyor. Tamam peki ama yani biraz daha çağa ayak uydursalar burada sanki daha iyi olacak gibi görünüyor. Ee, biraz sonra da bu araçla ilgili beklentileri ve elektrikli otomobil pazarının nereye gideceğiyle ilgili öngörüleri de Şükrü Bey'le konuşacağız. Biraz sonra yanımda olacak. Mercedes-Benz Otomotiv İcra Kurulu Başkanı Şükrü Beksikan'la beraberiz. Kapadokya'dayız. G beş yüz seksen. Tabii G beş yüz seksen deyince insanların aklına elektrikli gelmiyor olabilir ama biz hep elektrikli gelmiyor.
İlk başta gelmiyor olabilir.
Evet.
Evet, evet.
beş, beş yüz seksen E falan olsa hani G beş olabilirdi ama neyse önemli değil.
Olsaydı, evet, evet.
Ee, kullandık. Etkileyici. Hani o özelliklerini ben anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce ama şimdi e, bir Mercedes'in hem Türkiye'de hem globalde elektrikli otomobil yatırımları gittikçe hızlanıyor. Bir ona küçük değinmenizi istiyorum. Bir de e, G beş yüz seksen elektrikli pazarda herhalde en büyük, en güçlü arazi aracı şu anda.
Mutlaka öyle olacak.
E, <laughs> yani nereye gidiyor bu iş, onu konuşalım istiyorum.
<laughs> İki şey söyleyelim. Global stratejilerimiz Ürün gamımızı iki bin otuz yılına kadar olabildiğince bütün ülkelerde elektrikli araçlara döndürmek yönünde. Buradaki olabildiğince parantezini mutlaka açmak istiyorum. Çünkü her ülkenin regülasyonları, tüketicinin elektrikli araçlara adaptasyonu ve bunu kabullenişi görüyoruz ki zaten geçtiğimiz dönemlerde bize gösteriyor ki farklı şekillerde gerçekleşiyor.
Evet.
Türkiye'deki bir tüketicinin elektrikliye adaptasyonuyla Avrupalı bir tüketicinin veya Amerikalı bir tüketicinin çok farklı ve şirket olarak da bütün bu farklılıklara saygı göstererek ürün gamımızı bu farklılıklara göre şekillendirmeyi arzu ediyoruz. Yani diyoruz ki iki bin otuz yılında olabildiğince bütün ürün gamımızı biz elektrikliye çevireceğiz. Ama hangi ülkelerde benzinli bir araç isteniyorsa, belki o dönemde çok daha az sayıda dizel bir araç isteniyorsa biz bunu da size sunmaya gene de devam edeceğiz dediğimiz bir stratejimiz var. Öncelikle elektrikli için bunu söylüyorum. Ama temel hedef ne?
Önemli olan o.
iki bin otuz dokuz yılında karbon nötr bir zincire sahip olmayı istiyoruz.
Marka olarak,
Marka olarak bütün üretim ağımızdan bütün satış ağımıza kadar biz kendimizi karbon nötr bir şirket olarak tanımlamayı arzu ediyoruz.
yani kaynaktan tekerleğe dersek doğru olur mu?
Dizayndan tekerleğe ve onun tekrar geri dönüşümüne ve hayat eğrisinin bütününe bakarak diye bunu tanımlamak lazım. Yani ilk dizayn noktasından son aracın yeniden geri kazandırılması sürecinin tamamında karbon nötr olacağız. Bunu ifade ederken de şunu söylemem lazım. Fabrikada kullandığımız enerji, araçlarımıza kullandığımız materyaller, bunların tekrar yıllar içerisindeki geri dönüşümünün hepsinin karbon nötr bir dünya düzeni içerisinde yer almasını arzu ediyoruz ve bu hedefe doğru ilerliyoruz. Ürünlerimiz bunun en büyük tabii ki destekleyicileri. Elektrikli araçlar da bu anlamda bize büyük fırsatlar sunuyorlar. Elektrikli G serisiyle de biz bu yoldaki yolculuğumuzu biraz daha başka bir seviyeye taşıyoruz diye konuyu getirebilirim.
Peki. Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi sizin E Q aileniz var aslında elektrikli olarak bakıldığında.
Var.
E Q yazmıyor bunun hiçbir yerinde.
Artık tek başına <laughs> yan taraftaki badge'lere bakarsanız artık elektriklendiğini aracın ve bunun da E Q markasının Mercedes'in artık elektrikli araçlarının bir parçası olduğunun simgesi olduğu için artık özellikle tek başına E Q markasını kullanmıyoruz.
<laughs> Şimdi evet.
Bu Mercedes'in artık elektriklendirilmiş otomobilleri var. Bunlar tabii ki E Q geçmişiyle geldiler ama bundan sonra elektrikli araçlarımız bizim ürün portföyümüzün doğal bir parçası. Onlara ayrı bir isim vermeye gerek olmadığını düşünüyoruz.
Yani şöyle mi düşüneyim? E Q S'te son bir makyaj yapıldı artık. Önü daha geleneksel Mercedes'e döndü. Biraz ona mı dönüyoruz?
Ya hepsinde öyle olmayabilir. Tabii ki elektrikli araçların design konsepti bizim geleneksel benzinli veya dizel motorlara olan, e, design konseptlerinden farklı olduğu için onu şimdilik Farklı şekillerde adapte ediyoruz ama yıllar içerisinde mutlaka dediğin yöne doğru ilerleme olacaktır diyorum.
E, çünkü yani şimdi G S, yani ben bir E Q G beklemedim zaten. Hani G, G'dir bana göre ki yanındakilerin hani ona taşıdığı bir hani D N A var.
Doğru.
Bu D N A bozulsun istemezdim ben de şahsen. E, bozulmamış göründüğü kadarıyla.
Şuradan bir bakarsak, hikayeye de bakarsak zaten hikayenin kırk beş yıldır ne kadar birbirine benzer şekilde ama birbirini betimleyen, geliştirilmiş ve aslında son D N A'nın çok farklı bir şekilde vücut halini bulmuş halini görüyoruz burada.
<laughs>
Onun için hem bu hikayeye eşlik etmek güzel, hem de bu ikonik tasarım dilinin bugüne kadar taşınmış olması bizi ve müşterilerimizi gerçekten heyecanlandıran bir konu.
Peki son soru. Ee, son e, ay yani Eylül ayı satışları da açıklandı. iki bin dokuz yüz civarında bir satışınız var hatırlamıyorsam.
Satışımız var, evet.
E, toplam pazarda sizin yani Mercedes'in Türkiye'de satacağı toplam bu yılki otomobillerin yüzde kaçı elektrikli olacak? Hedef var mı? Bir de G beş yüz seksenden kaç tane satacaksınız?
Şöyle diye söyleyelim, hedefimiz aslında yıl başında açıklamıştık bunu. yüzde on beş yirmiler seviyesinde ürün portföyümüzü biz elektrikli araçlara bu sene içerisinde dönüştürme hedefiyle ilerliyoruz. O hedefe de çok yakın bir şekilde her ay bunun üstüne adım adım ilerleterek devam ediyoruz. E, zannediyorum ki gelecek sene bu seviyeye bir kat daha yukarı taşıyıp yüzde yirmi beşler düzeyine doğru ilerleyeceğiz. Tabii ki G beş yüz seksen adetsel olarak burada çok büyük rakamları ifade etmese de, çok niş bir segmenti temsil ediyor olsa da bizim aslında elektrikliye olan inancımızı ve bununla birlikte elektriklinin neler yapabileceğinin, hangi kabiliyetlere sahip olabileceğinin, bunun ister arazide ister şehirde olsun bir ifadesi olarak görmek lazım.
Hmm.
Bu yüzden belki adetsel olarak çok henüz yüksek bir rakamlarda olmayacaktır ama elektrikli araçların da bunu seven, bu alanda kendini daha rahat hisseden ve hem arazide hem şehirde daha farklı bir tecrübe edinmek isteyen müşterilerimiz için de bir alternatif olabileceğini düşünüyoruz.
Hayırlı olsun diyelim, ne yapalım?
Çok teşekkür ediyorum Halit.
Ama İstanbul'da da birlikte bir kullanmak isterim yani.
Mutlaka beraber yapalım.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkür ediyorum.